Aşkım, bana küfür etmeyi öğretsene.
Küfür edip ne yapacaksın?
Hiç, sen beni kızdırdığında sana söyleyeceğim.
Hiç bilmiyor musun küfür?
Ben hiç küfür etmedim ki.
Benden de mi öğrenmedin?
Sen bana küfür ettin mi? Bilmiyorum ki hangileri küfür.
Ha. Tamam, şimdi sana öğreteceğim. Ben böyle seni kandırdığımda, yalan söylediğimde falan hep onları de bana, tamam mı?
Tamam, hadi söyle.
Birinci küfür. Çok yücesin.
Çok yücesin.
Evet, ben eve geç geleceğim dediğimde, hatta gelmediğimde bana bunu de. Kesin eve gelirim.
Tamam. Çok mu kötü bir küfür bu?
Kötü. İkinci küfür ne biliyor musun? Mesela ben yolda yürürken bir tane kıza bak. Gözlerime küfür etmen lazım ya. Diyeceksin ki bana eşek gözlü.
Eşek gözlü.
Evet, çok kötü bir küfürdür bu. Bu sırada ben gözlerime çok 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 itici laf ettiğini düşüneceğim. Yanında korkacağım. Diyeceğim ki bu kızın bir bildiği var, bana eşek gözlü diyor. Yoksa asla demez.
Tamam, çok yüce, eşek gözlü. Başkaları başka şeyler diyor.
Ne diyor?
Senin
Sus lan! Bu küfür değil. Cümleyi güzelleştiren bir kelime. Onlar sana yakışmaz.
Şey ne demek peki? Gelmişini geçmişini, zürriyetini, cürriyetini, yolunu yol.
Susar mısın? Sus. Ben bunları nereden öğrendim?
Küfür mü bunlar da?